Merhaba değerli çiftçiler. Bugün 20 Nisan. Şeker pancarı ekeceğimiz tarlaya gübreleme yapıyoruz. Buğday mübzerimizle gübreleme yapıyoruz. Arkasına merdane taktık. Buraya lo deriz biz. Dekar 50 kilo DAP kullanıyoruz. Şöyle ki bizim pancar ekim mübzerimiz gübreliksiz olduğu için böyle bir gübreleme yöntemi seçtik. Bir taraftan da yağmur gelecek gibi, hava bulutlandı. Tarlamız yumuşak. Gördüğünüz gibi bayağı yumuşak ama arkasına çektiğimiz merdane ile tarlayı sertleştiriyoruz. Şeker pancarını ekim haline getiriyoruz. Yağmur geldi ama sadece şu buluttan yağıyor. Arkası temiz. Burada bir 10-15 dakikalık bir yağış var. Bu çok bir şey değil. Burada şeker pancarında biz böyle yapıyoruz. Dekara 50 kilo, 45-50 kilo DAP kullanıyoruz. Gübre ayarı sonuna kadar açık bakın. Arkasına da ağırlıkları koyduk. İşlerle işleme devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.